Efendim? Alo. Alo?
Alo, Seyran benim.
Yusuf hala sen beni niye arıyorsun ya?
Seni merak ettim.
Merak etme beni. Tamam mı? Beni merak etme. Sen beni aramadıkça, beni rahatsız etmedikçe ben daha iyi olacağım inşallah. Merak etme beni artık ya.
Seyran niye böyle yapıyorsun? Sen o adamdan mı korkuyorsun yoksa?
Kimseden korkmuyorum ben, tamam mı? Sana da söyleyeceğimi söyledim, yeter artık.
Ama benim diyeceklerim bitmedi.
Sen neredesin?
Geldim
Saat kaç, senin haberin var mı?
Geldim geldim, iniyorum hemen.
Karın evde seni beklerken sen Pelin'e mi gittin?
Anne, sen bu evlilik işine bu kadar kaptırmasan mı kendine? Ne dedin sen bana? Hayatında hiçbir şey değişmeyecek demedin mi? Söz vermedin mi? Ne şimdi bu haller, bu tavırlar?
O zaman öyle gerekiyordu, öyle dedim.
Hem de bugün bu saatte gelmem gerekiyordu. Bu saatte geldim. Oldu mu? Daha fazla tutmazsan geç kalmayayım.
Sofra hazır olmak üzere. Seyran'ı al, çabuk inin aşağı.
Ya yeter diyorum, arama artık beni, yeter.
2 günlük adam için bana böyle yapıyorsun Seyran?
Ya anlamıyor musun ya? Sen beni anlamıyor musun? İstemiyorum sana diyorum. İstemiyorum.
İnanmıyorum sana. Sevda böyle kolay bitemez. Ben bitiremedim, sen de bitiremezsin.
Güven bitince her şey bitiyormuş Yusuf. Tamam mı? Ben artık sana güvenmiyorum. Lütfen bir daha beni arama. Lütfen.
Konuş konuş. Kimi arayacaksan çekinme.
Yo, ablama aramıştım. Şarjı bitti şimdi. Kimseyi aradım falan da yok yani.
Vay vay vay. Siz de abla kardeş bir doyamadınız birbirinize ya. Gerçi bendeki de laf. Nasıl doyacaksınız ki? Birbirinize doymanız için beraber, baş başa, kız kıza vakit geçirmeniz gerekiyor değil mi? Ama siz ne yaptınız?
Evet karıcığım. Bir soru sordum sana. Siz ne yaptınız dedim. Ablanla baş başa mıydınız, değil miydiniz? Bir soru sordum sana. Cevap versene. Ablanla baş başa mıydınız, değil miydiniz?
Ferit bir sakin olur musun?
Ne sakin olacağım ya? Neye sakin olacağım? Siz beni aptal mı sandınız? O küçücük beyninizle arkamdan iş mi çeviriyorsunuz? Ne sanıyorsun sen kendini Seyran?
Doğru konuş Ferit. Tamam mı? Sen benim ablama laf edecek adam değilsin. Her şeyi ben kendim yaptım. Tek başıma. Beni de buna sen zorladın.
Ben seni neye zorladım Seyran? Bu evliliğin başından beri ben seni neye zorladım? Söyle!
Evliliğe olabilir mi acaba evliliğe?
Oho! Kafayı yiyeceğim ya. Kafayı yiyeceğim. Biz dönüp dolaşıp aynı şeyleri mi konuşacağız Seyran?
Bak anlamıyorsun. Yüz yüze görüşmem gerekiyordu Yusuf'la.
Seni tehdit mi ediyor dedim. Hayır dedin. Görüşmenizi istemiyorum dedim. Tamam dedin. Niye gerekiyordu yüz yüze buluşmak? Ha? Çok mu özledin sevgilini? Çok mu özledin sevgilini? Söyle.
Sen özlüyorsun ya. Sürekli gidiyorsun Peri'nin yanına. Belki ben de özlemişimdir.
Seyran! Beni delirtmeye mi çalışıyorsun sen? Ben sana dürüst davrandım ilk günden. Sen bana yalan söylüyorsun. Bir de üstüne arkamdan ablanla iş tutuyorsun. Aynı şey mi?
Ha, bütün öfkenin sebebi bu yani. Öyle mi? Sana yalan söylemem. Söyletme o zaman. Söyletme. Beni yalan söylemek zorunda bırakma Ferit. Esirin değilim ben senin. Tamam mı? Ben senin esirin değilim. Ailenin oynayasın diye odaya koyup aldığı bir oyuncak da değilim ben.
İşte senin diyetisyenden almıştım o doktorun telefonunu. Sonra aradım ama değişmiş, yurt dışına gitmişler hemen.
Ağamı indirmeye çıkıyorum. Ferit Bey'ime gelin hanımı göremedim.
İnerler birazdan.
Sultan, haber ver çabuk olsunlar.
Peki Orhan Bey.
Arıyorum ben de.
Latif Efendi sen de bir masayı kontrol et istersen, bir eksik gedik olmasın. Hemen çıkma.
Tek savunman bu değil mi? Başka savunulacak hiçbir yanı yok çünkü bu olayın.
Sen bana böyle davranamazsın. Bütün bu olanlar niye oldu acaba? Hiç aklına geliyor mu?
Ama hata bende. Bende hata. İlk günden beri sen mutlu ol diye uğraşıp duruyorum.
Ya tabii. Çok uğraştın. Yazık sana. Sen var ya, sen sadece kendini düşünüyorsun. Başka insanların duyguları senin için umurunda bile değil. Hayatımda gördüğüm en bencil insansın sen.
Hiç topu bana çevirmeye kalkma Seyran. Asıl bencil olan kendini düşünen sensin. Yalancısın. Güvenilmezsin. Benimle böyle dik dik konuşuyorsun. Babanın karşısında da böyle konuşsaydın ya. Neden ben evlenmeyeceğim, istemiyorum demedin ona bu halinde? Seni böyle görse tamam kızım evlenme derdi. Neymiş? Seyran Hanım evlenmek istemiyormuş. Yersen. Hata bende. Vallahi ilk günden beri sana insan gibi davrandım diye suçluyum ben.
Açmıyor.
Nerede kaldı bu Sultan?
Seyran da telefonu kapalı.
Orhan Bey'im, benim ağamın yanına gitmem lazım. Sultan Hanım, neredeler?
Kavga ediyorlardı. Ben defalarca çaldım kapıyı ama o kadar gürültü vardı ki duymadılar. Ben de içeri giremedim.
Ne oluyor Latif? Saat kaç oldu? Neden gelmedin?
Gelmek üzereydi ağam.
Herkes yerine.
Sana yemin ederim bu son Seyran. Bu son. Bir daha beni bu kadar sakin bulamazsın karşında. Sakın bir daha arkamdan iş çevirmeye kalkma. Sakın.
Ne yapacaksın? Ha? Ne yapacaksın? Dövecek misin beni? İşkence mi edeceksin bana? Bir yere mi kilitleyeceksin? Hepsinin alasını yaşadım ben be. Hepsinin alasını yaşadım. Senden mi korkacağım ben? Ha? Konuş! Senden mi korkacağım?
Sen seç. İster benden, ister dedemden, ister babandan kork. Ama dedem bunları öğrenirse gideceğin yer babanın evi olacak çünkü. Ona göre.
Peki o zaman sana bir soru. Acaba babam Pelin'i öğrense ne der sana? Hiç düşündün mü bunları? Hı? Ya da deden ne der? Ya da ne yapar? Düşünüyor musun bunları hiç? Hı?
Allah kahretsin. Yemek. Geç kaldık.